Volatilite nedir? Volatilite, bir finansal varlığın fiyatının belirli bir zaman diliminde ne kadar değişkenlik gösterdiğini ölçen bir terimdir. Yani, volatilite, fiyatın ne kadar hızlı ve ne kadar geniş aralıklarda değiştiğini ifade eder. Yüksek volatilite, fiyatların ani ve büyük değişiklikler gösterdiği bir piyasa ortamını işaret ederken, düşük volatilite daha istikrarlı ve sakin bir piyasa ortamını ifade eder. Volatilite, genellikle standart sapma veya fiyat değişim aralığı gibi istatistiksel hesaplamalarla ölçülür. Bir finansal varlığın volatilitesi, genellikle belirli bir zaman dilimindeki fiyat hareketlerinin istatistiksel analiziyle belirlenir. Örneğin, bir hisse senedinin volatilitesi, belirli bir gün içindeki fiyat değişimlerinin genişliği veya bir yıl içindeki fiyat değişimlerinin standart sapması gibi ölçümlerle hesaplanabilir. Yatırımcılar için volatilite, riskin bir ölçüsü olarak kabul edilir. Yüksek volatilite, potansiyel olarak daha büyük kazançlar veya kayıplar anlamına gelebilir. Çünkü fiyatlar hızla değişebilir. Bu nedenle, yatırımcılar genellikle volatiliteyi dikkate alarak yatırım stratejilerini belirlerler ve risk yönetimini önemserler. Borsa İstanbul gibi bir borsada, hisse senetleri, endeksler ve diğer finansal varlıkların volatilitesi, yatırımcıların piyasa davranışlarını anlamalarına ve yatırım kararları almalarına yardımcı olmak için önemli bir gösterge olarak kullanılır. Özellikle volatilite, opsiyon ticareti gibi türev ürünlerin fiyatlamasında da kritik bir rol oynar. İktisat TV Ekonomi Finans kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İktisat TV.